Tabii ki avcılar hem deniz, göl ve nehrin birleştiği en güzel coğrafyalardan birine kurulmuş. Ve bu coğrafyanın çok uzun bir geçmişi var. 800 bin yıl öncesine kadar uzanan geçmişin kanıtlarını biz hemen gölün kuzeyindeki Yarımburgaz mağarasında geçmişte yapılan kazılarda tespit edildi. Bu mağaradaki yaşayan insanların hemen aşağıdaki göl kenarındaki alanlarda avlandığını, koşturduğunu ve buralarda da yaşadığını biliyoruz. Buna ait kanıtları biz avcılarımızın Firuzköy Yarımadası üzerinde bulduk. Yaptığımız önce yüzey araştırmalarında, ardından da kazılarla çıkıyor. Burada da Yarımburgaz mağarasında yaşamış insanların kullandığı taş aletlerin aynalarını bulduk. Ve bu yarımadanın çok uzun yıllar insanlar tarafından kullanılması yanında şöyle bir özelliğini daha fark ettik. İstanbul'daki ilk tarım alanı, yani tarım toplumlarının Anadolu'dan Avrupa'ya doğru ilerlerken bilgi açısından ilk tarımsal çalışmaları yaptıkları alan olarak tespit ettik. Bulduğumuz aletlerden söz etmiştim. Bu alet yaklaşık 600 bin yıllık bir alet. Yarımburgaz mağarasında da bunun benzeri bulunmuş. İnsanlığın ilk kullandığı aletlerdendir. Şu 200 bin yıllık bir alet. Şunlarsa 9 bin yıllık alet. Bu aletleri görünce burada ilk tarımcı toplulukların kullandığı aletler bunlar. Burada da en erken tarımın başladığını, hatta bu aletlerin üretildiği ham maddeleri de bulduk. Ve bunlar bölgenin arkeolojik anlamda çok gerilere gittiğini bize kanıtladı. Bir önceki konuşmamda da söz ettiğim gibi biz hep İstanbul'un bir milattan önce 3000'li yılları, 2000'li yılları, yani günümüzden 5000 yıl evvel, 4000 yıl evvel izler var mı, insanlık izleri var mı diye sorularımız vardı. Varken bu sorularımızın cevapları da gelmeye başladı. 2013 yılında bir kilisenin temelini kazarken birdenbire bir toprak seviyesi değişti. Kum seviyesi ile karşılaştık. Kumu görebiliyor musunuz burada? Kum seviyesini biraz daha indirdikten sonra alttan mimari dokular gelmeye başladı ve bir prehistorik yapı ile karşılaştık. Evvel bölgeye ait olmayan, tanımsız bölgeyle ilişkili olmayan ama Orta Anadolu'daki Hititlerle ilişkili olan, onları çok iyi tanıdığımız bir malzeme grubu karşımıza geldi. Alacahöyük'ten bir malzeme gösterdim. Evet, Hititler buraya gelmiş olabilirler miydi? Hitit malzemelerini gördük. Hititler bizim kazı yaptığımız avcılar kıyılarından baktığımızda karşıda bir İmralı Adası, onun arkasında da Anadolu kıyılarını görebiliyorsunuz. Hititler buralara kadar gelmişti ve bu bölgeye Hititler Bursa civarına, Balıkesir civarına Masa, Balıkesir'den Çanakkale'ye doğru olan civara da Asuva ülkesi diyorlardı ve Asuva ülkesiyle savaşmışlardı. Onların krallarını yenmiş, o kralları yendikleri için Asuva ülkesini kendilerine bağladıkları için tanrılarına da armağanlar sunmuşlardı, kılıçlar yaptırmışlardı. Bunu yazılı olarak bildirmişlerdi. Buraya kadar gelen bir topluluk tabii ki karşı kıyıyı da, yani bizim avcılar Küçükçekmece kıyılarını da görmüş ve buraya kadar gelmiş olabilirler. Şimdi bulgularımız arasında sadece Hitit malzemesi yoktu. Bunun dışında Kıbrıs kökenli malzemeler buradan. Mikenler aynı dönemde Kıbrıs'la beraber, Kıbrıs'ın o dönemki adı Alaşya ve Yunanistan'ın güneyinde yaşayan Mikenler de buraya gelmişler. Onun da izlerini bu söz konusu tabakada bulmuştuk. 12 metreden 9,5 metreye kadar kazdığımızda farklı dönemleri görebiliyorsunuz. En üstte Osmanlı, Bizans, Roma, Yunan ve sonrasında bir boşluk var. Bir deniz gelmiş, örtmüş daha önceki yaşayanların izlerini. Deniz tabakasını kaldırınca da Hititler, Kıbrıslılar ve Mikenlerin buraya izlerini getiren bir olay var, bir yerleşim var. Bu yerleşimi de bundan sonraki yıllarda kazdıkça herhalde ortaya çıkaracağız. Başka neler bulduk? Bu yarımada gerçekten çok güzel bir yarımada. Yukarıdan Sazlıdere tatlı suyuyla geliyor. Yarı acı bir göl karşımıza çıkıyor. Ve bu göl tabii tatlı su ve şeyle birleştiği için son derecede zengin balık çeşitleri ve diğer ürünlerle dolu bir göl. Ve bu göl aslında geçmişte de ağzı açık, bugünkü o lagün ağzı olarak düşündüğümüz kıyı şeridi bu kadar kapalı değil, daha açık ve antik çağın ticaret adamları, denizcileri gölü çok korunaklı olması nedeniyle açık denizlerden gelen gölü kullanıyorlar ve da Avarların İstanbul'a yaptığı bir saldırı olduğunu biliyoruz. O saldırıyla ilişkili olabileceğini düşünüyoruz. Yani Bathoneia'da gerçekten her toprağı seviye seviye kaldırdığımızda başka bir tarihle karşılaşıyoruz ve İstanbul tarihine katkı sunacak yeni verilerle karşılaşıyoruz. Çünkü Avar saldırısı tarihte var, tarih kitaplarında yazıyor ama Avarların İstanbul'a yaptığı saldırıyla ilgili hiçbir iz yok. Biz tabii bu izleri daha çok oradaki arkeolojik verilere göre değerlendiriyoruz. Çıkan sikkeler, diğer malzemeler, okuçları, savaş aletleri gibi malzemeleri bir arada bulduğumuzda burada geçmişte yaşanmış olayları gözümüzde canlandırıyor. Bölgede çok önemli bir ilaç yapım olayı var. Tek seferde yaklaşık yani 1000'in üzerinde dünyada ilk defa bu kadar çok sayıda ilaç şişesi, pişmiş topraktan ilaç şişesiyle karşılaştık. Ve aynı zamanda bu ilaçların yapımı için mortar dediğimiz yani havanlar, havan elleriyle karşılaştık. Ve kazı yaptığımız alanda bu ilaç şişelerinde kalıntısını tespit edip TÜBİTAK analizini yaptırdığımız ilaçların özlerinden oluşan bitkilerle de karşılaştık. Kış aylarında, özellikle şu aylarda bu bitkiler bölgede soğanlı olarak karşımıza çıkıyor. Ve yine antik kaynaklarda Dafnisyon adlı bir eczanenin, ilaç yapım merkezinin yine Küçükçekmece Gölü çevresinde olduğu söz ediyordu. Bunun da burası olduğunu düşünüyoruz. Şimdi bölgenin Vikinglerle ilişkilerini de tespit ettik. Birazdan Selçuk Eracun hocamız Vikinglerle olan ilişkiyi çok detaylı olarak anlatacak. Ve bu semboller, zaten aramızda Polonya ekibi de çalışıyor. Polonyalıların biliyorsunuz Vikinglerle çok yakın ilişkisi var. Kendilerini direkt Vikinglerle birleştiriyorlar, ataları olarak görüyorlar. Onların verdikleri bilgilerle biz Bathoneia'da ciddi anlamda Viking ilişkisi olduğunu da ortaya çıkardık.
Vallahi gelemem.
Yakalandı. Mahkemede yarar ortada. Ama ona bir şey vermiyor ki. O oluyor olmaz olur mu, ceza alacak.
Devam.
Tamam abi.
Evinde laboratuvar ve yayınla uğraştık. Bu yıl tekrar çalışmalara devam ediyoruz. Şu anda Covid nedeniyle 1 Eylül'de bitirdik çalışmaları.
Tabii.